Herkese merhaba. Çarşamba günü F E D günü. Ee, bugün Twitter'la başlamak istiyorum. Devrim Akyıl, takip ettiğim iyi bir borsacılardan birisi. Ee, bir paylaşım yaptı. Rafi Harber'in paylaşımını retweetladı. Bu tweette dün gümüşteki satışa rağmen bakın çok ciddi fiziki anlamda bir alımdan bahsediliyor. bir nokta iki milyon olması lazım. Pardon, bir nokta yirmi dört milyon dolarlık gümüş satın alınmış. Bu da gümüşün yıllık, e, üretiminin yüzde yüz elli katına denk geliyor. Bu kadar alım olmasına rağmen dün gümüşte ciddi bir satış gördük. Yani, e, bu gümüşün baskılandığını gösteren bir şey ve burada da ciddi bir parasal krizin geldiğini, o yüzden insanların buna hazırlık yaptığından bahsediliyor. Tabii şöyle bir şey var. Bu bir nokta yirmi dört milyon dolarlık gümüş olan adamın acaba kaç parası var? yüz milyonu varsa yüzde biri kadarlık bir alım yapmış demektir. Yani yüzdesel bazda bakmak daha önemli. O yüzden, e, şimdilik bunu çok ciddiye almıyorum. Ciddiye aldığım şey gümüşün dün bu kadar alım olmasına rağmen satış yemiş olması. Tam biz videomuzu hazırlıyorken buralardaydım. Satışlar sertleşiyor demiştik. Çok ciddi de bir satış geldi. Ee, biz teknik seviyeleri veriyoruz. Hani teknik seviyelerden kastımız ne oluyor? İşte burası kırılırsa aşağı yönlü hızlanır. Burası kırılırsa yukarı yönlü hızlanır. Ee, alım satım yapabileceğiniz yö-, yerlerden bahsediyoruz. Yani trade etmek böyle bir şey. Ana yönü bulup örnek veriyorum bin beş yüzden altın alıp iki binlere beklemek değil. Trade etmek küçük kırılımları kovalamaktır. Yani küçük kırılım dedim de siz şuradan bir aşağı yönlü pozisyon açtığınız zaman on lotluk bir pozisyonda şuraya geldiği zaman iki yüz üç yüz dolarlık bir kar elde edersiniz. Gümüş, e, gümüşten şimdi dolar endeksine geçelim. Sırayla gidelim. Dolar endeksi yükselen trend çizgimizin altında kalmaya devam ediyor. Bu akşam F E D var. Hani F E D kararlarından önce ne söylesek, e, boş çıkar. Ama F E D kararından sonra takip etmemiz gereken şey bu çizginin altında kalmaya devam edip edemedi. Veya buradan gelen kısa vadeli düşüş trend çizgisinin altında kalıp kalmaya devam edemedi. Eğer ki F E D toplantısından sonra satışlar devam ederse, bu çizgilerimizin altında kalırsa muhtemelen doksan bir beş yüzlere doğru bir düşüş trendi oluşturabilir ve hatta doksan bir beş yüzlerin bile altına gelebilir. Tabii bu bir günde olacak bir şey değil.
Ee, beklenti raporlarını okudum F E D'le ilgili. Herhangi bir değişiklik beklenmiyor söylemlerinde. Parasal genişlemenin devam edeceği, faizlerin sabit kalacağı. Peki beklenmesi gereken ne? Parasal genişleme ne zaman olabilir? Yani bu önemli bir cümle olacak. Buna göre de piyasa reaksiyon verecek. Ben tabii yine yarın sabah F E D kararlarından sonra bir video hazırlayacağım. Hazırlamaya çalışacağım erken saatlerde. Buradan altına gelelim. Altın dünkü gümüş satışıyla birlikte e, altında da satışlar gelebilir demiştik. Tam o sıralarda bin sekiz yüz bir, bin sekiz yüz iki civarlarındaydı. bin yedi yüz doksan dörtlere kadar geriledi. Gümüşe oranla çok az geriledi ve bandın içinde kalmaya devam etti. bin yedi yüz doksanları takip ediyorduk biliyorsunuz. Ve sabah saatlerinde bugün tekrardan bin sekiz yüz yedilere doğru düşen trend çizgisini sorguladı. Ama dışına çıkamadı. Zaten F E D kararı öncesinde de bunun dışına çıkmasını beklemek e, normal değil. Yani F E D kararından sonra artık burayı kıracak. bin sekiz yüz on birlerin üzerine atacak. Ardından bin sekiz yüz yirmi dörtlere doğru gidecek. Ardından bin sekiz yüz otuz üç ve buraları kırıp tekrardan bin dokuz yüzlere doğru gidebilir. Ya da F E D kararıyla birlikte bin yedi yüz doksanları kırıp bin yedi yüz ellilere doğru gidebilir. Yani bu, buna bakacağız. Akşamki toplantıdan önce beklentimizde altında bir değişiklik yok. bin yedi yüz doksan altı düşüş, yükselen, düşen trend çizgimizi kırdığı zaman da tekrardan bin sekiz yüz otuzlara doğru ilk aşamada gitmesini bekliyoruz. Dün satış yiyen gümüş tekrardan bandın içine girmeye çalışıyor. Ee, saatlik grafiklerde şöyle bir trend oluşturdu. Bir bant oluşturdu. İlk olarak kısa, çok kısa vadeli trade edenler için yirmi dört sekiz yüz elli sekizleri takip edebilirler. Aşağıda da yirmi dört yedi yüz otuz üçleri takip edebilirler. Buranın altına tekrardan yirmi dört beş yüzlere doğru gitmek isteyebilir. F E D toplantısından sonra eğer ki gelişmeler iyi olursa muhtemelen yirmi beş beş yüzlerin üzerine doğru atmak isteyen bir gümüş karşımıza çıkabilir. Veya tam tersi senaryoda altının da bu bin yedi yüz doksanın altına gitmesini gösterir. Burayı kırıp yirmi dört beş yüzlere ve ardından daha da aşağı seviyelere doğru sert hareketler gelebilir gümüşte. Amerikan borsalarına gelelim. Amerikan borsasında da dün video çektiğimiz sıralarda buralardaydı. Ee, yirmi dört bin üç yüz yetmiş dörtlere doğru gelebilir demiştik. Buralarda bir yerdeydi. Bir on puanlık bir marj vardı. Tam hatırlamıyorum. Bu on puanlık marj bir pozisyon aldığınız zaman on lotta elli dolara eşdeğer bir para yapar. Ki burada da kalmadı. Daha da aşağılara gitti. Bunun altında da hareketler birazcık sertleşebilir demiştik. dört bin üç yüz yetmiş beşlerden altmış dörtlere kadar gelmiş. Yani burada da bir elli dolarlık bir hareket yapmış. Burada da bir F E D toplantısını beklemekte fayda var. Şu an yukarıları zorluyor. Şöyle tepelerden bir trend çizgisi çektiğimiz zaman sınırlarında ve şurada da bir yükselen trend çizgisi oluşturmuş. Şu iki dibi birleştirip şuradaki iki tepeyi de birleştirdiğiniz zaman bir bant oluşuyor. Bu bandın dışındaki hareketleri bekleyebilirsiniz. Genelde böyle bantlar oluşturur ve bu bantların dışında momentum gelir. Yani sert hareketler gelir. Bant içinde hareket yapmak yerine bandın dışını beklemek her zaman makuldür. Yine söylüyorum, bütün ürünler için bugün işlem yapmak tehlikeli. F E D toplantısını, yani Amerikan Merkez Bankası toplantısının sonuçlarını beklemekte fayda var. Saat dokuzda faiz kara-, faiz kararı gelecek. dokuz otuzda da F E D Başkanı Powell açıklamalar yapacak. Asıl açıklamalar bölümü önemli. Buradan dolar Türk lirasına gelelim. Dolar Türk lirasında gece saatlerinde on beş dakikaya aldığım zaman piyasa açılıp kapanırken bir çok kısa bir iğne attı geldi. Stoplattı muhtemelen yukarıya denen, deneyenleri. Bandımız aynı. Hiçbir değişiklik yok. Beklentilerime bir değişiklik yok. sekiz elli dokuz, sekiz altmışların üstü yukarı. Ee, sekiz elli üçlerin altı da aşağıya hareketler devam etmek isteyebilir. Buradan Bitcoin'e geliyoruz. Bitcoin'de saatliklerde şöyle bir düşüş trend çizgisi vardı. Buranın üstü yukarı, buranın altında otuz altı binlere, pardon otuz altı binlere gelebilir, burayı kıramazsa dedik. otuz altı binlerin üzerinde kaldığı sürece trend devam eder. otuz altı binlerin altında da satışlar sertleşir dedik. Gördüğünüz gibi trend çizgimizin dışına çıktığı anda satışlar sertleşiyor. Beklentimize bir değişiklik yok. otuz altı binin altında satışlar sertleşir. Bu şekilde kaldığı sürece hareket yukarı. Şu anki görünüm yukarıyı destekliyor. Kısa vadeliler için stop seviyesi otuz dokuz binlerin altı stop olabilir. Stop seviyesi alınabilir. kırk bin dokuz yüzlere dikkat.
Ve ana beklentim kırk bir bin yedi yüz altmış bir dolarlar. Şu anda Bitcoin pozitif gözüküyor. Ama ilk ara desteğimiz de kırk bin dört yüz seksen dörtler. Bu seviyelere dikkat edin. Hani burada bir ikili tepe yapabilir. Buradan dönebilir. Dikkat etmekte fayda var. Burası birazcık yatay band kırk bir bin sekiz yüzler ve artık bu trend çizgisinin üzerinde kaldığı sürece buralarda birazcık oynayacaktır. Ama kırk bir bin sekiz yüzlerin üzerinde giderse hareketler sertleşir. Dikkatli olmakta fayda var. Yarın görüşmek üzere. F E D toplantısına bugün dikkat edin. Herkese iyi günler.